Sevgi, Leyla'nın Mecnun'da aradığı, kalbinin en derininde sakladığı, susamışların kana kana içmek için feryat ettiği yegane şey. Sevgi bazen dilde lal, bazen tatlı bir heyecan, bazen hasret, bazen ona kavuştuğun bir an. Sevgi, söyleyemediğin bir çift söz ya da duymak istediğin seda her an. Sevgi bu kadar tatlı ve cazipse, sevginin sahibi nasıldır acaba? Ve sevgiyi götüren sevgili aşk ve muhabbeti nasıl anlatıyor hayatında? Gerçek şu ki bu bencil asırda bir annenin çocuğuna olan sevgisi, insanlık tarihindeki en kutsal ve en duru ve en safi sevgi belirtisi olarak bilinir. Ve asıl olan bu sevginin bütün insanlığa yansımasıdır. Menfaatlerden uzak, bencillikten arındırılmış ve o sevginin adına Allah'ım benden nasıl razı olur sorusunu sorarak o sevgiye ve şefkate en masum bir mana katmasıyla mümkündür.
İnsanoğlunun yeme içme gibi sevgiye ihtiyacı var. Sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı var. Bu olmadan insanoğlu mutlu olamaz. Yani insanın dört varlığından bir tanesi o sevgiyi sevgiliyle yaşamak, beraber yaşamak.
Aslında burada gizli olan, saklı olan şu. Yani biz bazen öyle geçici şeylere sevgi duyuyoruz ki o sevgi duyduğumuz şey kaybolup gittiğinde bir anda boşluğa düşüyoruz. Sanki içimizde hiç sevgi kalmamış ya da içimizde biz sevgiyle onu doldurmamışız gibi. İşte bu ne demek biliyor musunuz? Baki olmayan, kalıcı olmayan bir sevgiyle o an haşir neşir olmuşuz demek ki. Ama fıtratımız ne istiyor? Kalıcı bir sevgi istiyor. Bizde daim olan bir sevgi istiyor. İşte o zaman Cenab-ı Hak'la ancak o kalp, ruh, akıl O sevgiyi bulduğu anda kalıcı oluyor. Yani gerçek sevgi o.
Bir fazileti takdir etmek, onu tanımaktan geçer. Onu tanımadan takdir eden, hakiki takdir etmişlerden sayılmaz. Demek sevginin sahibini sevmek için, sevginin sahibini tanımak gerektir.
Sevgi dediğimiz zaman aklımıza Peygamberimizin gelmesi lazım. Peygamberimizin geldiğini anlarsak bütün sevgililer hiçbir sevgiden zarar görmeyiz. Hiçbir sevgi bizim kalbimizde yara bere açmaz. Bir parça kopmaz ve Peygamberimize olan sevgi bizi Allah'a taşır. Allah'a olan sevgi bizi cennete taşır. Cennete olan sevgi bizi ebedi hayata taşır.
Bu zamanın bilhassa huzurun kaybedildiği ve insanların sevgiye muhtaç olduğu şu acımasız ve bencil dünyada, en büyük bir teselli, hakiki bir ahiret dostunun birbirinin kalbine hitap edercesine samimane teselli alıp vermesidir. Ve birbirinin ruhunu rahatlatırcasına bitmeyecek olan samimi, duru ve saf olan Allah ve Peygamberinin baki sevgisini tarif etmesidir.
Çünkü tanıdıkça sevilen birisidir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tanıdıkça uzaklaşılan birisi değil. Siz onu tanıdıkça, onunla yakınlık kurdukça, ona ait bazı sayfaları, onun hayatına ait bazı izleri, onun cihana bıraktığı derin mesajları, onun alem-i İslam'ın şekillenmesi adına ortaya koyduğu gayretleri, onun ümmeti adına çektiği sıkıntıları ve ızdırapları, bunların hepsini, yani onun hayatına ait neyi varsa, ne varsa onları, bunları öğrendikçe siz tanımaya başlıyorsunuz. Tanıdıkça da sevginiz artıyor. Bugün bir ise yarın tanıma adına bir mesafe kaydettiğinizde o bir 10 oluyor. 10 ise tanıma adına bir mesafe kaydediyorsunuz, 100 oluyor ve böylelikle ziyadeleşerek gidiyor.
Öfkeleri sadece samimi bir selamaydı. Çünkü eskilerde zayıfların kanı ile beslenirdi güçlüler. Dinlemediler. Kovdular. Taif'te inançsızların kini onu günahsız ellere taşlattı. Dua etti. Allah'ım, bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı.
O zaman Cebrail dağlarla vazifeli olan meleği de alarak peygamberimizin yanına geldi. Ve şöyle bir haber getirdi Rabbimizden. Rabbimiz ona diyordu ki eğer isterse benim peygamberim şu iki dağı o iki azgın kavmin, yani Mekke'nin ve Taif'in üzerine geçireyim ve hepsini helak edeyim. O anda merhamet peygamberi, o rahmet timsali hayır dedi. Ben inanıyorum ki onların nesillerinden yarın bana iman edecek insanlar çıkacak.
Bilseler bunu yapmazlardı. Mutlaka bunlar inanmasa da bunların çocukları inanacaktır. Benim Rabbim ancak sensin diye dua ediyor.
Ki o yalnızca anlatmakla mükellefti. Kendisine yapılan ne olursa olsun tüm zulme karşı muhabbetle, Kur'an'la ve güzel ahlakla cevap verdi. Çünkü onun için asıl olan ümmetiydi ve ümmetine duyduğu muhabbetti, sevgiydi.
Sevgili Peygamberimiz bizi bizden çok seviyor. Anamızdan babamızdan da çok seviyor. En yakın arkadaşımızdan da çok seviyor. En çok sevdiğimiz insandan daha çok seviyor bizi Peygamberimiz. Bize çok düşkün.
Asıl kalbinde, aklında, ruhunda Peygamberimiz Allah'tan bir şeyler taşıdığı için, gerçek manayı orada taşıdığı için hiçbir şeyi önemsememiş. Sadece sevgiyle yaklaşmış. Sadece diliyle yaklaşmış. Sadece gönlüyle yaklaşmış.
Yıllar yılı insanlık kalbinin boşluğundaki sevgiyi aradı durdu. Kimisi sevgiyi yanlış yerlerde ararken, kimisi sevgiyi peygamberin asırlar öncesindeki sohbetinde buldu. İnsanlığı karanlıktan aydınlığa çıkaran peygambere salat ve selam olsun. Ebedi kurtuluş yolunda bizlere rehberlik eden Muhammed'e salat ve selam olsun.
Ümmetinden büyük günahları işleyenlere bile bağışlanma kapısı gösteren Muhammed'e salat ve selam olsun. Sema ehli olan melekler, dünya zeminindeki bir kısım insanlara gıpta ederler ki, dünyada samimane Allah için sohbet, zikir ve tefekkür için bir iki adam, bir iki nefes, yani bir iki dakika beraber otururlar. Kendi Rablerinin çok güzel rahmet eserlerini ve çok hikmetli süslü sanatını birbirine göstererek sanatkarları olan Allah'ı sevip sevdirirler, düşünüp düşündürürler.
Kardeşlerimi çok özledim diyor bugün sahabelerle konuşurken. Sahabeler diyor ki biz Peygamberimiz bizim aramızda hiçbir mesafe koymazdı. O kadar yaklaşırdık ki dizimiz dizine değerdi. Aramızda kaybolurdu. Ve bir gün diyor ki ben kardeşlerimi özledim. Diyorlar Peygamberimizin arkadaşları, ey Allah'ın Resulü biz senin kardeşin değil miyiz? Hayır diyor, siz benim arkadaşlarımsınız. Sizin kardeşiniz kim? Onlar beni görmeden beni sevdiler. Beni görmeden bana inandılar. Beni görmeden bana iman ettiler. Onları özledim.
İçinde ahiret inancının olmadığı bütün sevgilerin bir gün kişisel menfaatlerin çakışmasıyla biteceğini yaşadığımız birçok hadise bize anlatmıştır. İşte o gerçek mutluluğu yaşatacak olan menfaatsiz dostluğun ve sevginin en kutsalı ve en masumu Allah ve Peygamberinin sevgisidir. Ve bu sevgiyi keşfedenler binbir haz cümbüşü içinde mutluluğun bir kere daha yeni nesle tanımlanmasını yaparlar.
Peygamberi bilmeden nasıl seveceğiz? Ha şöyle, Peygamberimizi bilmek demek aslında o yola girmek demek zaten. Yani siz kılavuzsuz ne yapabilirsiniz? Mesela en basitinden bir makine alıyorsunuz, içinden çıkarıyorsunuz kullanım kılavuzunu. Bir kılavuz var yani. Bir size karşı ne var? Bunu anlatan bir şey var. Peygamberimiz de bize işte gerçek sevgiyi anlatan, aşkı anlatan ve gelecekte ve geçmişte tüm yaratılan insanların şefaatçisi olmak adına ne yapmış? Peygamberimiz Cenab-ı Hak'la görüşmüş. Ondan onu istemiş. Bak kendi için bir şey istememiş.
Allah sevgisi ve peygamber sevgisinin var olduğu gönüllerde ise sevmek Allah ve Resulü için olduğundan kendisi için olmasını istemediği şeyi başkası için de istemeyecek. Menfaatsiz bir ahiret dostunun sevgisi olduğunu her haliyle anlayacaktır.
Peygamber aleyhissalatü vesselam sevgiyi yaşayarak öğretiyor insanlara. Bir şekilde o sevgi muallimidir, sevgi öğretmenidir. O Allah'ı nasıl sevdiğini, nasıl sevilmesi gerektiğini hayatıyla bize gösteriyor. Peygamber nasıl sevilir? Kendisi peygamber olmasına rağmen ona o ait olan sevgi nasıl olmalı onu öğretiyor. Sahabeyi severek insanların birbirleriyle olan sevgisinin nasıl olması gerektiğini öğretiyor. Hayvanlara, kainata, eşyaya ait muamelesiyle de bunu öğretiyor. Aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her adımı bir yönüyle sevginin talimidir.
Biz onun yolundan gidersek eğer ancak o gerçek sevgiyi bulabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü orada var olan ve gösterilen, hayata geçirilen, bizim görmemizi sağlayan tek şey oradaki sevgi tohumcuğu.
Allah ve Resulünün sevgisini keşfeden kaşifler, ayrı ayrı mizaç ve meşrepler olarak sevgiye ve sevginin sihirli iklimine ulaştıran yollarda derin soluklarla koşarlar. Orada herkes ayrı bir anlayışa, ayrı bir yoruma bağlanır. Ayrı bir yoldan yürür, ayrı bir köprüden geçer. Ayrı bir merdivenle yükseleceği yere yükselir. Herkes farklı namelerle coşar, farklı enstrümanlar kullanır. Ama hepsinin vicdanına sorduğu soru aynıdır. Allah'ım benden nasıl razı olur?
Böylesine derin bir sevginin insanlığa kattığı çok şey vardır. Ve insanlık bu sevgiye karşılık duyarsız kalmamalı. Ona salat ve selam getirmeli, sünnetine ittiba etmeli ve böylece bu çeşit sevgiyle irtibat bağını oluşturmalıdır.
Efendimiz evine doğru giderken yolda çocukların bayram sevinciyle oynadıklarını görüyor. Ama aralarında bir çocuk var. O bir tarafta oturmuş arkadaşlarıyla oynamıyor. Ona diyor ki yavrum sen niye arkadaşlarınla beraber oynamıyorsun? O da diyor ki ben yetimim ya Resulallah diyor. Onun kolundan tutuyor, onu evine götürüyor, giydiriyor, temizliyor. Efendim sonra ona diyor ki Hazreti Muhammed'in baban, Hazreti Ayşe'nin annen, Hasan ve Hüseyin'in kardeşlerin olmasını ister misin? İstemem mi ya Resulallah? İsterim diyor. Böylece büyük bir sevinçle onu yine arkadaşlarının yanına gönderiyor. Şimdi git oyna diyor.
Burayı en güzel yapan sensin aslında. Sabah diğerleri gibi uyanmamak, en mutlu olduğum anda bile atamadığım bu bakışa sahip olmak, seni anlayabilmek için, senin gibi olabilmek için yetim olmak beni zaten mutlu eder efendim. Seni benden uzak tutsalar da, bana anlatmasalar da seni sevmemeyi yine beceremem efendim. Çünkü en güzel olan sen benim gibiysen, çünkü en emin olan sen benimle berabersen, çünkü Allah'ın Resulü olan sen yetimsen, ben nasıl yalnızım derim efendim. Size içinizden gönderilen bir peygamber, aynı sizin gibi. Sizin gibi yer, sizin gibi içer, sizin gibi üzülür, sizin gibi mutlu olur. Ve onu mutlu edecek tek şey ümmetinin kurtuluşu. Ey dost! Sana dua eden dilimiz eksik, ifademiz eksik, aşkımız eksik, şevkimiz eksik, yüreklerde heyecanımız eksik. Affına sığınarak bir dua edelim dedik, o hepsinden eksik.
Bir şey var eksik olmayan, senin aciz ümmetin olduğumuz. Aciz, kırık dökük bir kalple düşe kalka senin yolunda yürüdüğümüz. Ve inanıyoruz ki böyle bir duanın eşiğinde baş koyup beklerken o şefkatten yaratılmış manevi kanatlarınla uçup üzerimizden geçecek ve geçerken de bunlar benim ümmetim diyeceksin. Yıllar var ki sana şu günahtan kurtulamamış mütevazi günlerimizde kırık ve dökük dualarımızla davetiyeler çıkarıyoruz. Bize darılma ne olur. Bizler maneviyatsızlıktan canı dudağına gelmiş bu asrın gençleri olarak halimizi sana arz edip yalvarıyoruz. Ve gönüllerimizde bir daha, bir daha taht kurup bizlere ümmetim diyeceğin anı bekliyoruz.